Evet, herkese merhabalar. Bugün yedi Haziran Salı. Bugün Ay Başak Burcu'nda olacak. Yani evimizde ve iş yerimizde arzu ettiğimiz düzenlemeleri yapabiliriz anlamına geliyor. Organizasyonlar düzenleyebiliriz. Bu organizasyonlar işte işinizle ya da özel hayatınızla, sevdiklerinizle ilgili organizasyonlar olabilir. Hayatınızın böyle, e, küçük detaylarına odaklanarak toparlamanız ya da temizlememiz gerekenleri kesinlikle temizleyebilir. Hatta bizi dibe çeken o bazı alışkanlıklarımızı yenilemek için, düzenlemek için inanın bana adımlar atabiliriz. Ee, aynı zamanda tabii ki bu spora başlamak için de çok uygun bir zaman dilimi olduğunun da bir göstergesi. Bir kere bugün her zamankinden daha temkinli ve bazı şeyleri hayatımızda tartarak ilerlediğimizi de kesinlikle hissedebiliriz. Düşeceğiniz tuzaklardan bir tanesini biliyor musunuz? Başak Burcu'nun o değişken özelliğinden ötürü biraz kararsızlık ve cesaretsizlik olabilir. Ama tecrübe kazanmış o olgun insanlar, kendine güvenleri olan ve aslında en önemlisi ne biliyor musunuz? Korkularıyla yüzleşmiş olan kişiler bu etki altında kalmadan yollarına devam edebilirler. Ya da en az zararla bunu atlatabilirler diyebiliriz. Evet, bugün aynı zamanda Güneş ve Ay arasında bir kare açı mevcut. Zaten bu çelişkiye neden olacak olan da bu enerji olacaktır. Çünkü iç dünyada, e, ne bileyim bundan kaynaklanan bir çelişki yaşanabilir içimizde. İşte ne yapar? Biraz kavgacı yapar. Biraz gereğinden fazla korumacı olabiliriz. Veya, e, işte ne bileyim duygularda biraz daha böyle yıpranma. Bunlar da olabilir bu açının getirdiği, e, enerji altındayken. Bir kere, e, bugünlerde inatçılık etmemek, gurura kapılmamak, ego yapmamak çok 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 önemli. Neden? Çünkü bilinç ve duygular arasında çelişkiyi anlatıyor bu açı kalıbı. Kendimizi anlatmayı, anlatmakta yaşayabileceğimiz zorluklar var demeye çalışıyor. Bir kere bugünlerde bizi rahatlatacak olan ne biliyor musunuz? Ay ve Venüs arasındaki o güzel üçgen açı olacaktır. Çünkü bu açı uyum ve huzurun aslında en önemli göstergesi. En azından ilişkilerimizde böyle egoya kapılınmadığı takdirde kendimizi ifade edebilir ve ilişkimizi düzene koyabiliriz en azından. Tabii şöyle de bir şey var. İlişkilerle alakalı bir şeyleri düzenleme eğilimi var demiş olsak da Ee, buradaki notlarımda da böyle kırmızı çizgiyle yazmışım. Plüton'un Ay'a yapmış olduğu zorlu açıyı da asla göz ardı etmemek gerekiyor. Her ilişki olmasa da ama bazı ilişkilerde sorun yaşanabileceğinin, bazı insanlara duygusal sorumluluğun ağır gelebileceğinin e, bize gösteriyor ve gösterecek de, bunu fark edeceğiz. Özellikle maddi konularla alakalı düşüncelerimiz biraz e, ilişkilerimizde hoşgörüsüzlük olarak da ne yapar? Aslında yansıyabilir. Önemli olan bizlerin böyle açık yürekli ve e, daha farklı fikirleri de kabul edici yaklaşım sergiliyor olmamız. Bir kere değişime ve gelecekte bizim karşımıza çıkabilecek olan birçok şeye daha böyle ön yargısız yaklaşmamız, inanın bana o kadar önemli ki. Bunu her zaman ve her yerde kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Sevgilerimle.